Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. 1974-1982 yılları arasında İstanbul Gazi Osman Paşa'da İmam Hatip Lisesi'ni okudum. O zamanlar ki programda İmam Hatip Lisesi 7 sene sürüyordu. Siyaset dünyasından tanıdıklarım da eğitim dünyasından bağlantı içinde olduklarım da çok önemli bir bölüm itibariyle o 7 yıllık dönemime ait hatıralardandır. Bu 7 yıl içinde tanıdığım ve bugün hayatımda kimliğimde bir yönüyle muhakkak etkisi bulunan şahsiyetlerden birisi de Timurtaş Uçar Hoca Efendi'dir. Allah ona rahmetler eylesin. Hatalarını mağfiret buyursun. Ona cennetiyle muamelede bulunsun. Yaklaşık olarak bu yıllardan birinde Anadolu'daki görevinden İstanbul'a tayin edilmişti hoca efendi. Yılını ve geliş şeklini bilemiyorum. Çünkü ben onu benim okuduğum okula ve okulun yurduna geldiği bir programda tanımıştım. Ücretli öğretmen statüsüyle ya da oradaki hocalara yardımcı olmak için mi geldiğini veya ilim ve meyma cemiyeti onu yurtta ki kalabalık bir öğrenci grubuyduk biz. Yurtta bize doping yapması için mi getirttiğini onu da bilemiyorum. Ama okuldaki bir ders programında Hoca Efendi'yi tanıdım. Esasen ben babası da kürsülere çıkan birisiyim. Bu sebeple hatip ve konuşma üzerinde çok kapalı bir dünyada değildim ama Timurtaş Uçar Hoca Efendi ile ilk kesiştiğimiz yer hitabet, hocalık ve vakar konularında benim ufkumun değişme nedeni oldu. Allah Hoca Efendi'ye rahmet eylesin. Aynı günlerde de Hoca Efendi'nin Şehzadebaşı vaazları başladı. Pazar günü ikindi namazından sonra bir saat kadar konuşması olurdu. Ben Hoca Efendi'yi tanıdıktan sonra Gazi Osman Paşa'dan kimi zaman minibüs parası bulamadığım için yürüyerek sabah erkenden çıkıp Şehzadebaşı'na Hoca Efendi'yi dinlemeye gidiyordum. Kimi zaman da sabah namazına erkenden Mahmut Efendi'yi dinlemek için gider. Öğleye kadar oralarda bir yolla oyalanır. Öğleden sonra beyaz doğru gider ve Hoca Efendi'nin şehzade başındaki sohbetlerini dinlerdim. Tatil döneminde iken de muhakkak Cuma günü Cuma namazından önce Eminönü Yeni Camii'ndeki vaazını dinlerdim. Hoca Efendi ile bizzat elini öpmem, oturup onun bana nasihatler etmesi, beni teşvik etmesine ait hatıram ise, yine Gazi Osman Paşa'da Pazar içi diye bir mevki vardı. Hoca Efendi pazar günü şehzade başına cemaati teşvik etmek için hafta içinde belli günlerde böyle mahalle arasında kalmış camilere gider. Orada kısa vaazlar yapardı. Bu pazar içi semtindeki vaazı da o vaazlarından biriydi. Umumiyetle cumartesi günü öğle namazında oraya gelir. Caminin cemaati de bir miktar kalabalık bir camiydi. Orada hoca efendi bir vaaz yapardı. O vaaz aslında onun şehzade başındaki vaazlarına hiç benzemezdi. Normal bir İmam Hatip talebesine ders yapıyor gibi bir görüntü vardı. Allah rahmet eylesin. Ben Hoca Efendi'den ilk öğrendiğim şey o pazar içi camiindeki vaazıyla şehzade başı camiindeki vaazı arasındaki fark üzerinden oldu. Şehzade başında bir miting alanında insanlara hitap eden, gür sesli, uyumaya izin vermeyen, gözünü asla kırpmana izin vermeyen ilk dakikasıyla son dakikası arasındaki ton, tonaj hep aynı olan hoca efendi. Mesela, mesela yarım saat böyle bir aile sohbeti yapar gibi pazar içi camiindeki ben hep muhakkak kürsünün önünde bulunurdum hoca efendiyi daha iyi dinlemek. Bir de onun kaş göz hareketlerini, el kol hareketlerini daha iyi görmek istiyordum. Bir tür hoca efendi her şeyiyle dikkatimi çeken biri olarak karşımda duruyordu. Pazar içinde mesela çok böyle tatlı bir muhabbet. İşte gelin bu dersin asıl şeklini pazar günü inşallah şehzade başında konuşacağım. Hepinizi bekliyorum. Bakın kimse kalmasın. Muhakkak gelin. Hanım kardeşlerimizi de getirin. Onların da orada yeri var. Diye bu son anonsu biraz hareketli olurdu. Önceleri bir burukluk yaşamıştım. Yani çünkü o şehzade başındaki büyük coşkuyu e, nihayetinde 150-200 kişilik bir cami bu bahsettiğim cami. O şey, pazar içindeki cami. Orada da arıyordum. orada o Hoca Efendi'yi göremedim. Hatta e, Hoca Efendi'nin o vaazı, Pazar Camii'ndeki vaazı 5-6 aydan fazla devam etmedi. Çünkü insanlar şehzade başındaki Hoca Efendi'yi orada göremedikleri için gelmediler. Pazar günkü konuşmasına gittiler. E, bu bana çok ciddi bir ders oldu kitleye göre kalabalığa dikkat ederek insanların kültür seviyesine dikkat ederek konuşmayı hoca efendiden öğrendim. Benim Allah nasip edip de belki de bir imtihanım olarak kürsülere çıktığım zaman hep aklımda hoca efendinin Pazar içi cami ile Şehzadebaşı cami arasındaki konuşma Ton farkı, tonaj farkı olmuştu. Ben hatta e, şuna da dikkat etmiştim. Belki e, şimdi de kasetleri üzerinden, internetten incelenmesi mümkündür. Hoca Efendi'nin cuma günleri Eminönü Yeni Camii'ndeki vaazı da Şehzadebaşı Camii'nden farklıdır. Mesela ben hangisini Şehzadebaşı'nda yaptı, hangisini de Eminönü Camii'nde yaptı, ee, ilk 10 dakikasında konuşmayı hissederim başlığını yani yapılan yerini açıklayan bir yazı olmasa bile mesela hoca efendinin şehzade başındaki girişi ilk 2 dakikadadır. 2 dakika içinde hani bu e, hızlı arabalar gibi 2 dakika içinde konunun özünde buluyorsunuz hoca efendiyi. Emin önünde 10 dakikayı buluyor bu. Çünkü cami boş. İşte camide 2-3 saf insan var. Namaza bir saat kala başlamış. Hoca efendi orada konuşuyor. Son 15 dakikasında konuşmanın insanlar camiyi dolduruyorlar. Hoca efendi son 15 dakikada tanıyorsunuz. Asas harcayacağı çağdaş ifadeyle bomba cümlelerini en sonuna saklıyor Hoca Efendi. Bunlardan çok istifade ettim. Sonraları hocamız Allah rahmet etsin adeta bir baba ve evlat ilişkisi gibi o yakınlığı içimde hissediyorum. E, farklı evlere çağrılırdı. 12 Eylül itilalinden önce Hoca Efendi evlere çağrılır. O evleri de e, sohbete dönüştürürdü. Çok dikkat ederdim. Mesela yemekli sahnelere hafız olduğum için ve İmam Hatip Lisesi'nde de e, hocalarımız beni ona tanıttıkları için Böyle yemekli toplantılarına da giderdik. Yemekteki bir esprisi bile Şehzade başındaki çıkışı gibiydi. Bu Hoca Efendi'nin kürsünün gereklerinden dolayı sert konuşan, bağıran, sinirlenen, dertlenen, yani tiyatro yapan bir adam değil. İçi dolu, çılgınca davalar sahiplenmiş. Etrafındakiler için çılgın, aşırı görülen birisi olduğunu hissettim ben. Yani o evlerde belki 7-8 kere Hoca Efendi ile aynı evi paylaşmamız nasip olmuştu. Ben sonra şehzade başındaki onun kürsüsüne Allah bana çıkmayı yıllar sonra nasip ettik, ettiğinde bu duyguları bir kere daha farklı bir şekilde yaşadım. O kürsüden Veda konuşması yaparken, ayrılma konuşması yaparken Şehzadebaşı mihrabında Hoca Efendi'nin adını anıp, Hoca Efendi'nin prestijini devam ettirmeye yönelik sözlerimden çok mutlu olmuş oğlu ve hanımı ziyaretime geldiler. Orada hanımı dedi ki, Hoca Efendi ben ona duygularımı anlattım, bu heyecanı böyle yaşadım. Ben sana başka bir şey anlatayım dedi. Biz dedi, Hoca Efendi dedi ağırlaştı. Haseki'ye kaldırdık dedi. Oradan da geri gelmedi daha zaten sayılır dedi. Yani son defa doktora gittiğimiz yolculuğumuz oldu dedi. Orada dedi hastanede doktorlara bir yandan onu böyle yoğun bakım almaya çalışıyorlar. O orada doktorlara o tonuyla konuşuyordu dedi. Onun son konuşması oldu dedi. Yani Hoca Efendi yaşadığı gibi öldü. Allah rahmet eylesin. Ben bugün Hoca Efendi'yi İmam Hatip Lisesi'nden hatırlıyorum. Yani bize niye geldiğini hatırlamıyorum ama ücretli öğretmen veya bize moral vermek, hoca göstermek için de mi getirdiler? O ayrıntıları hatırlamıyorum. Böyle sınıfta bir dersimiz olmadı hoca efendiyle. Yurt ortamında ders yaptı bize hoca efendi. O dersleri de nitekim böyle nasihat ama dev nasihatler gibiydi. Hoca efendiyi kürsülerinden tanıyorum. 30-40 kişilik bir cemaate konuştuğu pazar içi camiinde kürsünün önündeyim ben. Hoca Efendi'nin el kol hareketlerini, kürsüye çıkışını, inişini, oradakileri bekliyorum. Şehzade başında muhakkak bekliyorum. Asıl orada konuşacağız. Orada ümmetimiz, Müslümanlığımız. Heyecanını hatırlıyorum. Şehzade başında namazdan sonra kürsüye çıkar çıkmaz üçüncü viteste hareket eden bir araç gibi hemen başlayan, İstanbul'dan, Fatih'ten, Müslümanlıktan, Kabe'den, ümmetten, şeriattan konuşurken kükreyen, heyecanlanan ama kadınlara ait bir meseleyi anlatırken, e, ashab-ı kiramdan birini anlatırken gözürü yaşaran, yaşartan hoca efendi olarak hatırlıyorum. E, bilhassa şehzade başında daha çok. Bazen e, Eminönü Camii'nde de, Yeni Cami'de de olurdu. Bir kısım insanlar heyecanlanırlar. Bu heyecanda işte tekbir getirir, bağırırlardı camide. Çok dikkatimi çekerdi. Ben Hoca Efendi'nin bir mola verip onların teskin olmasını bekleyeceğini zannederdim mesela. Hoca Efendi hiçbir şey olmamış gibi yüksekten tuttuğu heyecanıyla devam ederdi. Yani kitlenin Heyecana gelmesi, hoca efendide bir farklılık nedeni olmuyordu ki hocalığın zor anlarından hitabetin zor anlarından birisidir. Bir insanın konuşurken o konuşmadan etkilenmişlerin veya işte kalkıp bir slogan söyleyenlerin tavrından o esnada etkilenmemek zor bir şey. Hoca de bu vardı. Allah hocamıza rahmet etsin. Çok şey istifade ettik. Mesela Hoca Efendi bizim o gençlik günlerimizde ülkücüler tarafından bizim hocamız, Türkeşçi diye takdim edilmeye çalışılırdı. Biz de onu, hocamız nasıl Türkeşçi olur ya, olsa olsa Erbakan'ın davasındandır diye diyebilirdik. Hoca Efendi dava olarak Erbakan'ı anlatırdı, kabul ediyorduk tavırları, çıkışları böyle bir siyasetçi olarak ülkücü, delikancı, delikanlı gibi kabul edilirdi. Halbuki Hoca Efendi kürsünün adamıydı. Kimsenin adamı değildi. Hiç kimse Hoca Efendi'yi fiilen bir partinin elemanı olarak görmedi, göstermedi. Anlattığı şey diniydi. Yer yer mesela beni siyasete alet etmeyin, bu kasetlerimi, o zamanlar kasetler vardı. Sonra onlar CD oldu, şimdi hepsi kalktı, dijital dünya tamamen hayatı işgal etti. Bu kasetlerimi, işte siyasete alet etmeyin, alet eden hakkım maram olsun şeklinde vurgulamalar yapardı. Ama onun bu vurgulamalarına gerek yoktu. Hocaefendi Efendi fiilen siyasetle bağlantı kurmamıştı ama derdi İslam olan bir siyasete de zemin oluşturuyordu ham madde oluşturuyordu. Ben Hoca Efendi'nin e, özellikle e, bugün benim gözümde binlerce rahmetle anılmasını mucip e, çok önemli tavırlarından birisi. Bilhassa 12 Eylül ihtilalinden sonra e, kimlik değiştirme işi, yani onca baskı, işkence, e, hapis hayatı ve benzeri bir e, pek çok insanın karakter ve yön değiştirme nedeni olan şeyler hoca efendi de hiç bir bu şekilde olmadı. Görevinden alındı, kürsülerden men edildi. İşte Ümraniye'de filan camiye bir tür hapsedildi, bir tür sürgün edildi. Çünkü Şehzadebaşı ve Eminönü Yeni Camiinden sonraki bütün camiler öyle bir hoca efendi için sürgün anlamına geliyor. Ama hoca efendinin Vefatından çok kısa zaman önceki konuşmalarını bakalım, inceleyelim. Hoca Efendi'nin 12 Eylül ihtilalinden önce İstanbul Merkez Vaizi olarak doldurduğu kürsülerdeki konuşmalarını inceleyelim. Hoca Efendi'de taviz yok. Coca-Cola'yı kan içer gibi içiyorsunuz diye bağıran adam 12 Eylül'den önce de öyle bağırıyordu. İhtilalden sonra işte askeriyenin istediği gibi hocalara yön verdiği bir zamanda hoca efendi gene Coca-Cola düşmanı, gene zalim Amerika düşmanı, aynı hoca efendi piyasada vardı. Allah hamdolsun Timurtaş hocamızın bu kimliğiyle yani mahkemeler, savcılıklar, tehditler, o kürsüden alınıp öbür kürsüye konması hoca efendi de değişiklik yapmadı. Ben daha sonraki yıllarda da hatta hoca efendinin vefatından sonraki senelerde bile müftüler başka vaiz hoca efendilerin hep hoca efendiyi ama o da kürsülerde çok aşırı gidiyordu şeklinde tenkit ettiklerine şahit olmuşumdur. Evet hoca efendi tıpkı İmam Gazali gibiydi. Yani hadis sahih midir, zayıf mıdır onunla ilgilenmiyordu. Bir miktar menkıbeçilikleri vardı. Mesela ona bir hacı bir hatıra anlatmıştı. Kabe baskını diye bir olay vardı. Ee, o zaman yani 80 yılında Kabe baskını diye bir gündem vardı. Kabe'de bir olay olmuştu. İşte orada bir Kabe'nin önünde silah kullanan veya benzeri bir olayı anlatıyor. Ee, bir askeri bir kedi geldi, bir tırmaladı. Askerin yüzü parçalandı. Belki de böyle bir olay olmuştur ama Hocaefendi Efendi duygulu bir insandı. İçinde bir Kabe hasreti vardı. Birisi kalkıp da Kabe'ye saygısızlık yapana bir kedi geldi tırmaladı diye bir menkıbe anlatınca Hoca Efendi hiç tereddüt etmeden o hafta kürsüsünde bunu heyecanlı bir şekilde anlatmıştı. Bunlar hep tenkit edildi. Yani Hoca Efendi polis, savcılar kovaladığı gibi kendi meslektaşları da Hoca Efendi'yi rahat bırakmadılar. Hem ondan dinlediğim hatıralardan biliyorum bunu. Hem kamuya mal olmuş bu tür bilgiler var. Bir de ondan sonra da hoca efendiler o vefat edip Rabbine gittiği halde hoca efendinin arkasından bu tip sözleri söylediler, söylüyorlar. Belki de hitabet derslerinde bilerek söylemiyorum ama özel görüşmelerimizde belki de öyle hoca olunulmaz, o kadar sert olmaz kürsede diye hitabet dersi verenler belki de bu tür açıklamalarda yapıyorlardır. Onu bilmiyorum. Her halükarda hoca efendi heyecanlı, konuştuğunu yüreğinden konuşan, bağırdığı zaman içindeki feryadı dile getiren bir hocam olarak aklımda kaldı, yüreğimde kaldı. Onu samimi bir şekilde hep rahmetle iade ettim. Sadece ben değil şüphesiz on binlerce insanın namazına sebep oldu Hoca Efendi. Yani İstanbul'un 1980'den önceki yıllarını hatırlayanlar, yılbaşı gecelerinde ve diğer menhiyatın yoğun olduğu zamanlarda meyhanelerin ne kadar rahat olduğunu, ne kadar camiden çıkanların bile meyhane, caminin karşısındaki meyhaneye müdahale etmeye cüret edemediklerini İstanbul'un eskisini bilenler çok iyi bilirler. Hoca Efendi Müslümanlara caminin önünden meyhaneye rahat bakılmaz. En azından Müslümanın içinden bir raiz gelmesi lazım, bir kalbi nefret göstermesi lazım. Hoca Efendi bunu aşıladı. Mesela Hoca Efendi'nin sözü belki kulaklara ilk defa şu şekilde Hoca Efendi yanılıyor. Mesela birisi ölüyor bir yerde, bir sebeple ölüyor. Ona şehit deniyordu şimdi de olduğu gibi. O zaman herkes birbirinin ölüsüne şehit diyordu. Hoca Efendi kürsülerden bağırdı. Deme şehit! Şehit ne diyorsun? Ne şehit diyorsun? Niye camime getirip cenazesini götürüyorsun? Git meyhaneden kaldır cenazeni. Bu çıkışlar Diyanet İşleri personelinin ifade edebileceği şeyler değildi. Hoca Efendi'den önce İhsan Toksarılar, Allah rahmet etsin hepsine. Ya o benim yetişmediğim yıllara ait hatıralar. Birkaç böyle heyecanlı Hoca Efendi'ler daha, Şehzadebaşı'nın yine kürsü, Şehzadebaşı o meşhur kürsü. Orada başka Hoca Efendi'ler de varmış meşhur mesela. Benden yaşlı insanlar diyor filan Hoca iyi konuştu ama hem o Hoca Efendi'ler kasetti vesaireydi, kayıtlı sistemle bütün Anadolu'yu dolaşamadılar. Şehzade başında İstanbul'da mahsur kaldılar. İşte Kayseri'de filan Hoca Efendi meşhur denirdi. Ama Timurtaş Hocam hem ciddi bir şekilde kamuya mal oldu, hem de sadece böyle içki içmek kötüdür. Kimse içki içmesin, herkes annesinin babasının elini öpsün gibi değil. Siyasete, kanuna, idareciye tepki gösteren yüz kızartan o kavramlarla oynanmasına izin vermeyen bir İslam devletindeki duygularını hasretini dile getiren kimlik hoca efendi de önemliydi. Nitekim vefatından önceki konuşmalarında tamamen kural mural hepsini bitirmiş tam bir Müslüman hasreti, tam bir İslam devletinde yaşamaya hasreti olan bir Müslüman diliyle konuşuyordu. Allah ona rahmet etsin. Bu kimliğiyle Hoca Efendi'yi ben hatırlıyorum. Eminim binlerce insan, babasının, Tümürtaş Hoca Efendi'nin teşvikiyle namaz kıldığını, mesela Hoca Efendi'nin Miraç'la ilgili meşhur, konuşmasını dinleyip Miraçlı Hoca Efendi'nin sahih bir hadis olmamasına rağmen اَتَّحِيَاتُ لِلّٰهِ وَالصَّلَوَاتُ وَالطَّيِّبَاتُ diye tehiyyatta okuduğumuz cümleleri Hoca Efendi'nin tasviri vardır ki yani o vaazı dinleyip de namaza başlamayan insan olmamıştır. Yani biz o zamanlar görürdük köylerde böyle bir kişide bir teyip cihazı var. O teyip cihazına Hoca Efendi'nin bir kaseti konuyor. Ses zaten minareden çıkar gibi çıkıyor. Ses gür. Ee, i̇nsanlar yani Hoca Efendi'nin e, ibadete teşvikini, ahlaksızlıklara karşı e, kınayışlarını etkilenerek dinliyorlardı. Ya da öyle umuyoruz, öyle olduğunu düşünüyoruz. Hoca Efendi'ye bu şekilde şahidiz. Allah ona rahmetler etsin bütün salih kullarına yaptığı rahmeti ona da rahmet olarak lütfetsin, ihsan etsin. Hatalarını mağfiret buyursun. Hocalar olarak bize ve diğer hoca kardeşlerimize çok ciddi miraslar bıraktı. Evet her şeyiyle almak zorunda değiliz. Neticede bir peygamber değil aleyhissalatü vesselam. Neticede e, iştihadı, diğer müminleri bağlayacak e, düzeyde bir müştehit değil. Ama gayretli, heyecanlı, samimi bir hoca efendi olarak tanıdık. Ben çok etkilendim. Hayatımda iz bıraktı. Tekrar hoca efendiye rahmetler diliyorum Rabbimden ve hoca efendi ile bizi Peygamber Aleyhissalatu vesselam efendimizle cennetlerde buluşması için Rabbime dua buluşturması için dualar ediyorum. O sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala ali ve sahbi ecmaîn rabbil âlemin.